Maalesef acı bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. İsviçre'den Türkiye'ye tatile gelen otuz altı yaşındaki gurbetçi havuzda hayatını kaybetti. Serinlemek için girdi, bir daha çıkamadı. otuz altı yaşındaki evli ve bir çocuk babası olan Barış Sunman İsviçre'den bir süre önce tatil için Fethiye'ye gelmişti. Gece saatlerinde serinlemek amacıyla kuzenleriyle birlikte kiralık villanın havuzuna giren Sunman bir süre yüzüp şakalaştıktan sonra aniden rahatsızlandı. Havuzda çırpınmaya başlayan Sunman'ı gören kuzenleri durumu hemen sağlık ekiplerine bildirdi. Hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Barış Sunman ilçedeki özel bir hastaneye kaldırıldı ancak yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. İlk bulgulara göre çok su yutan Sunman'ın kalp krizi geçirdiği değerlendiriliyor. Kesin ölüm nedeni ise yapılacak otopsi sonucunda netleşecek. Genç yaşta hayatını kaybeden Sunman'ın vefat haberi ailesi başta olmak üzere yakın çevresinde derin üzüntüye neden oldu. Otopsi işlemlerinin ardından cenazesinin memleketi Hendek'e getirilmesi bekleniyor. Olayla ilgili başlatılan soruşturma ise sürüyor. Biz de DOLUNAY Haber Ajansı olarak merhuma Allah'tan rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyoruz.